Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün en güzel kentinden, en mübarek kentinden, güzel Anadolu'muza, güzel insanlarımıza gönül dolusu selamlarımızı iletiyoruz efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekat. Efendim, vakit teheccüd vaktidir. 4 Ocak Çarşamba 2023 zaman dilimimiz. Efendim, rahmetin sağanak sağanak yağdığı bir zaman diliminden geçiyoruz. Bugün sizlere Kabe hakkında teknik bilgiler vereceğim. Birkaç teknik bilgi. Umrecilerimiz tavaflarını yaptılar, nafile namazlarını kıldılar, teheccüd namazlarını da kıldılar. Şimdi sabah namazını bekliyoruz. Biz de ezan okunana kadar birkaç nüans, teknik bilgi vermeye çalışalım. Birincisi, müezzinlerimizin, imamlarımızın okuduğu Kur'an-ı Kerimler, kıldırdığı namazlar çok tatlı, gönülleri okşayıcı bir şekilde geliyor bize. O sesler, o sadalar bize gelirken nasıl geliyor hiç düşündünüz mü acaba? Burada en büyük vesile buranın dev bir ses sistemine sahip olması. Öyle dev bir ses sistemi ki yeryüzünün, belki dünyanın şu anda en büyük dev sistemi burada diyebiliriz. Yaklaşık 6000 hoparlör var. 4 tane muhteşem bir sistem var. Birisi bozulduğunda diğeri devreye giriyor. Küçük bir cızıltı olsa, küçük bir cızıltı olduğu zaman hakikaten insanın huşusunu etkiliyor. Onun için buradaki yönetimi bu manada tebrik ediyorum. Bir ikinci mevzu, burada görüyorsunuz taşlar var aziz kardeşlerim. Buradaki mermerler Yunanistan'ın Taşöz adasından buraya getiriliyor. Efendim, bu mermerlerin en büyük özelliği ısıyı dengeleyici olması. Mesela yazın kavurucu sıcaklıklarda efendim burada ibadet ederken ayaklarınız yanmaz. Neden? Çünkü serin bir kimyasal özelliği, serin tutuyor ayakları. Serinletici bir özelliğe sahip kimyasal özelliği var. Efendim, Safa ile Merve arasında say yaptığınızı düşünün. İkinci bir özellikten bahsediyorum şu anda. Bunun yani öyle bir yerleştirilmiş ki taşlar, mermerler, çizgiler direkt kıbleyi gösteriyor. Çizgiler direkt kıbleyi gösteriyor. Bu da bu taşların ikinci önemli bir özelliği bence. Efendim, bugün teknik bir ayrıntı, belki ilk defa duyduğunuz bilgilerdi birçoğunuzun. Bunları vermek istedim. Vakit teheccüd vaktidir. Kimin ne muradı var ise hayır namına, hayır namına Rabbim en kısa zamanda inşallah ona eriştirsin diyoruz, dua ediyoruz. Kabe'den Gönül dolusu selamlar, sevgiler. Sağlığınıza çok dikkat edin efendim. Sağlık olmadığı zaman görüyorsunuz. Umrecilerimiz de bugün yağmura yakalandı. Kapalı alana aldık. Sağlık olmadığı zaman ne yapılan ibadetten ne tavaftan doğru düz bir lezzet alamıyorsunuz. Dolayısıyla efendim olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyoruz. Sağlıkla kalın, huzurla kalın efendim. Selamlar, sevgiler.